Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yüksel ailesinden son dakika açıklaması geldi. Şimdiye kadar hiçbir konuya ailelerin karışmasını istemedik. Lakin ısrarlı bir şekilde cevap hakkı şu an olmayan anne ve babamıza ithamlar devam etmektedir. Dolayısıyla açıklama zorunlu hale gelmiştir. Survivor'ın başından beri Ayşe'ye her türlü karalama ve aşağılamayı layık gören zihniyetin gerçekleşmeyen bir olayı birbiriyle çelişen açıklamalarla ortaya çıkarmasını ve bundan ailemizi sorumlu tutmasını esefle kınıyoruz. Eğer bu olayla ilgili tek bir şahit bile varsa lütfen olayı tüm şeffaflığıyla açıklasın. Aksi takdirde yaşı oldukça büyük ve açıklama hakkı olmayan bir anne ve babaya olan ithamlarınıza artık son verin. Zuhal Hanım'a her yarışmacının annesine duyduğumuz kadar büyük bir saygıyla yaklaşıyoruz. Eğer dolduruşa gelerek bu olaya dahil oluyorsa kendisinden ricamız gerçeğin farkına varmasıdır. Annemiz ile sağladığımız son görüşmede kendisi bu olaya oldukça üzüldüğünü ve kesinlikle böyle bir olayın yaşanmadığını bizlere bildirmiştir. Acun Medya ile olan görüşmemiz sonucunda ise olayların kısa sürede açıklığa kavuşacağı bilgisini aldık. Sizden ricamız olay daha fazla büyümeden açıklamanın gelmesini ve doğruluğun ortaya çıkmasını beklemenizdir. Arkadaşlar lütfen siz de durumla ilgili fikir ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.